Hepsi merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Widow'un ağzına sıçacağız. Ve yapamazsam ben Şifrozen'im arkadaşlar. Wii. Widow Windows. Yakıştı Widow'a. Hadi hadi. Bütün teknikler engelli Şifrozen'i ya. Abi ben karakterimi karıştırıyorum ya. Böyle iş olmaz bak. Bak. Hep doğru yolu. Ya salak üzerine herif ya. Utanmaz herif. Heh. Yeah boy. Great olur zamanı. Aslanım var ya. Karakterimi karıştırıp duruyorum. Sanırım jump işte jump pad'den şöyle söyleyeceğim galiba. Ya salak herif ya. Hadi bütün tekniklerini kullan. Şöyle bir de oyun canavarı. Şöyle Widow'u marul gibi yoğur onu. Meral gibi yoğur, marul gibi, meral gibi, marul gibi. Aha başladı dördüncü roundumuz. O bilgi iyi kullanmalıyız ha.
Ama hileci sıfır benden. Sus. Ben bir daha bu kunayı kullanmam. Oh yeah, great. Kalpsiz. Bir kadını yenmek nasıl ister istiyor. Sen gölge kapılarını kapatacak kişi misin? Güçlerin ne kadar hızlı parçalara ayrılacağı dair hiçbir fikrin yok. Turuncu mühür. Esrarengiz bir turuncu mühür. Widow ile yapılan ölümcül bir saldırıda kazanıldı. Gölgeler kapısı anahtarının alt bölmesinin bir tanesi. Sinsi.
Biraz başım dönüyor. Dolayısıyla beni iradesiz aşk hastası bir manyak dönüştürdü. Seni kurtarabilir misin peşimden? Ben çok şey borçluyum.
Vay. Beni gerçekten korkutuyor ama haklıydı. Gelecek karanlık korkutucu bir şey gibiydi. Dikkatli olmalıyız. Sensei.
Odaklanın, gölge kapıları kapalı. Elimizde garip ve korkulu şeyler olabilir ama kaybedemeyiz.
Bölüm 6. Iron Region. Ne? Ne garip günlerdir seyahat ediyoruz ve hiçbir hayatımızın belirtisi görmedik. Ne insan ne aşağı ne tarlalar, sadece çorak bir bölge. Bu topraklar gölgeler kapısına yakın ve büyük ölçüde zarar gördü. Ayrıca şehri etrafında bir zamanlar bereketli ovalar vardı. Bak, şu uzaydaki ateş, işte orası Ivory şehri. Yanıyor, bu nasıl olabilir? Muhtemelen şehir insan dolu. Oraya hala yardım edebilir miyiz?
Belki de ama dikkatli olmalıyız. Doğan ateş bu kadar uzun yanmaz. Bu alem gölgelere ait. Hileler gizli oyuncularla dolu olacak. Kendinize dikkat edin. Yalancıların her zaman yardım
Oha, turnuva imkansız. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videoyu yendik sonunda. Diğerki videoda Widow'un silahını alacağım. Görüşürüz arkadaşlar.